Merhabalar herkese. Bugün ne yapacağız? Aşkım bana dönecek mi? İlişkimde ne gibi gelişmeler olacak? Tabii ilişkiler deyince evlilikler ya da evlenip evlenmemiş olup birlikte yaşayan insanlar için de ve bu ilişkilerde problem olan kişiler için bakıyoruz. Bunların nereye gidebileceğini yorumlayacağım. Bu yorum 2 aylık bir yorum olacak. Çünkü Eylül ayı çok önemli ve ilişkiler için çok belirleyici. Ağustos'un 10'undayız. Kova yeni ay, pardon, Kova dolunayından çıktık. Önemli bir dolunaydı. Biraz özgürleşmeleri arttıran, biraz değişiklikler yapan bir dolunaydı ve buradan nereye gideceğiz? Eylül ayındaki tutulmalara doğru gideceğiz. Balık ve Başak akslarındaki tutulmalarını yaşayacağız ve bunların ikisi de çok önemli tutulmalar olacağı için Eylül ayı bundan sonraki dönemi de işaretleyen önemli bir belirteç olacaktır. Dolayısıyla o yüzden bu süreci baz aldığımı düşünebilirsiniz. Yani bir dahaki sunumu Ekim ayından itibaren olan durumları anlatacaktır. Tabii yine burada bu sunumları yaparken göksel konular da önemli olduğu için onlara göre ayarlamaları yapacağız. Demek ki biz bugün Eylül ayının sonuna kadar olan durumlara bakacağız. Bu kartlardan herhangi bir desteği seçtiyseniz eğer size en uygun anlatım olan sunumu kabul edebilirsiniz. Yani oradaki olay örgüsünde en size uygun olanı kabul edebilirsiniz diyorum ve ne yapıyorum? Şimdi hemen kartlarımı seçiyorum. Burada bir burç ayrımı yok. Herkes dinleyebilir. Sadece seçtiğiniz destenin sizin hayatınıza ya da sizdeki olay örgülerine, sizin hayatınızdaki olay örgülerine değmesi ya da dokunması gerekecektir. Bunu da bir kenara <laughs> koyuyorum. Yani aklınızda olsun. Sevgili takipçilerim, aramıza yeni katılanlara da sevgilerimi yolluyorum ve kartlarımı zaten karıştırmıştım. Şimdi hemen bu desteden seçimimi yapıyorum ve diğer kartları da kullanacağız tabii ki burada. Evet, şöyle yaptık. Şimdi önce bunları bir açalım. Evet. <clears throat> Evet, yani burada şöyle söyleyebilirim ki biraz evlilikleri ilgilendiren, nafaka, tazminat gibi durumları ilgilendiren konularla ilgili bir şey olabilir. Çünkü burada parayla da ilgili çözülmesi gereken bir durum var. Eğer boşanmaya karar veren bazı çiftler varsa burada hızlı hareket edeceklerini, zaten aralarında bir küskünlük oluştuğunu, görüşmediklerini ve dolayısıyla da burada işi biraz daha adalet kısmına bıraktıklarını söyleyebiliriz. Tabii ki evlenmemişsinizdir ama çocuğunuz vardır o kişiden. Bu da sizi belki de çocuğunuz veya nafaka gibi durumlar için bir arayışa götürebilir. Tabii ki daha devam ediyoruz. Bakalım neler olmuş. Evet.
Hatta bir çocuk olayı da sanki burada işin içerisinde ve çocuğun da hani bir noktada bu konuyla ilintisi olduğunu, bir şekilde bu konunun aracı olduğunu söyleyebiliriz. Yani buradaki beni izleyen kişi çocuğu için, nafaka için, boşanma için bir şekilde ve tabii ki işin ucunda da para var, bir adalet arayışına girmiş görünüyor. Peki devam ediyoruz. Evet, yani bu ilişkide çok çaba sarf edilmiş. Öncelikle onu söyleyeyim. Yani beni izleyen kişi şu anda bu ilişkiye çok emek vermiş, bu evliliğe çok emek vermiş. Bir çocuk dünyaya getirmiş olabilir ya da getirmemiş de olabilir ama bir hamilelik konusu var burada, onu söyleyeyim. Ama ben çocuk var gibi düşünüyorum bunu. Çünkü burada bir adalet arayışı görüyoruz. Evlilikle ilgili bir adalet arayışı görüyoruz. Yani şöyle de düşünebilirsiniz. Belki boşanmışsınızdır. O sırada bu boşanma çabuk halledilsin diye nafaka isteğine girmemiş olabilirsiniz. Ama şimdi düşündüğünüz zaman daha biraz olgunlaştığınız ve konuyu nasıl kendi lehime çevirebilirim ya da çocuğuma daha nasıl daha iyi bakabilirim dediğinizde de bu şekilde bir şey yapmış olabilirsiniz. Tabii burada biraz işe aldatılma da girmiş. Yani büyük ihtimalle bu evliliğin çıkmaza girmesinin ya da bu beraberliğin çıkmaza girmesinin bir nedeni var. O da biraz ihanetlerle de ilgili duruyor. Şimdi şurayı biraz açmak istiyorum biraz daha. Şimdi diyeceksiniz ki bu sadece evli olanları mı ilgilendiriyor? Hayır. Evli değilsinizdir mesela. Bir ilişkiniz vardır. İşte orada mesela kişi diyelim ki sizinle çocuk sahibi olmak istemiyordur. Siz çocuk sahibi olmak istiyorsunuz. Bu da ilişkiyi zorlayan bir şey olabilir. Ya da hayatınızdaki kişi bir başka birliktelik yaşıyordur ya da evlidir ve siz burada bir üçüncü kişi olarak kendi isteklerinizin yerine getirilmediğini anlayarak buradaki adaleti sorgulayabilirsiniz. Hani ben de bu ilişkiye emek verdim. Evet, sen evlisin ama neden şimdi bana bir yalanla geliyorsun ya da neden işte benimle hani hayatını devam ettirmek konusunda zorluklar çekiyoruz. Sen aslında kimi seviyorsun, kiminle hayatını devam ettirmek istiyorsun gibi bir konuşma yapması muhtemel görünüyor. Peki biraz daha açacağım ben sizler için.
Evet, yani burada bir aldatılma hikayesi var. Özellikle bu devam eden evliliklerde, yani boşanma aşamasına gelen evliliklerde ki durum biraz ihanetlerle ilgili çok emek verilmiş sizin tarafınızdan partner için. Fakat bunu bir haberle öğrenmişsiniz. Yani bir şey olmuş, bir mesaj, görüştüğünüz bir kişi, bir ortak arkadaş, sizden daha küçük biri demiş ki burada böyle böyle bir şey oluyor, senin haberin var mı? Yani ayrılığa götüren ya da boşanma aşamalarına götüren konu aldatılma ve ihanet üzerinedir. Şöyle göstereyim, daha iyi anlayacaksınız. Şimdi buradaki tabii kartların simgesel değerleri aynıdır ama vizyonları biraz daha farklılıklar gösterecektir. O da neden? Dediğim gibi burada pek çok insanı baz aldığımız için bu şekilde olacaktır. Durum böyle. Yani özellikle burada boşanma aşamasına gelmiş kişilerin ya da boşanıp çocuğu için haklarını talep etmemiş kişilerin haklarını talep edecekleri bir süreç olacak. Özellikle Eylül ayını bu açıdan çok önemli buluyorum. Ve Eylül 15'i ila 30 Eylül, yani Eylül sonuna kadar olan süreçte bitmiş bir evlilik ya da evliliğinizi bitirmek üzerine bir takım kararlar alabilirsiniz. Mesela bunların bir kısmı da şöyle olabilecektir. Seçenekleri burada çoğaltmak zorundayız. Çünkü neden? İşte dediğim gibi kolektife bakıyoruz ve pek çok durum ortaya çıkabilir. Mesela evlilik içerisinde eşiniz de çocuk istememiş olabilir. Hayır, ben istemiyorum, yani bu çocuğu istemiyorum. Eğer siz bir evliliği sürdürmek için çocuğu bir kurtuluş olarak görüyorsanız, hani bir çocuk yapayım da evliliğim düzelir diyorsanız, ki bence bu tırnak içinde her zaman yanlıştır. Olan çocukları olur. Yani ilişkiyi az çok nereye gittiğini biliyorsanız ve burada bir ihanet söz konusuysa kişiyi kendime bağlayayım ve bir çocuk sahibi olayım diyorsanız bu boş bir şey olacaktır. Çünkü kişi bunu istemeyebilir. Kişinin hayatı hareketli olabilir. Gidip gelmeli olabilir. Oradan oraya gidip geldiği için sürekli hayatında bir hareket olduğu için bir de istemeyebilir yani. Hani belki başka bir evlilikten çocuğu vardır mesela, bu da olabilir. Hani bu konuya çok sıcak bakmayabilir. Bu da bir boşanma sebebi ya da ayrılık sebebi olabilir. Evliliğe giden bir ilişkide mesela siz çocuk yapalım ve işte hayatımızı hani ne şekilde sürdüreceğiz, işte bir ortak hayatımız olsun diye düşündüğünüz takdirde bunu da karşı taraf kabul etmeyecektir. Yani bunu da böyle söyleyebiliriz. Mesela burada ki figürler tabii değişebilir ama daha çok sanki beni izleyen, bu birinci kart destesini izleyen hanım takipçilerim, kadın takipçilerim durumu böyle mesela özetleyebiliriz onlar için. Peki adalet yerini bulur mu? Evet, hem de çok çabuk bir şekilde yerini bulur.
Anlatabiliyor muyum? Çünkü siz burada haklı duruyorsunuz ve eğer çocuğunuz için bir nafaka tazminat talep etmek isteyenler varsa bu davayı açabilirler. Açılmış davaları da kazanma ihtimalleri çok yüksek. Şu anda zaten adli tatil ama Eylül'den itibaren dediğim gibi Eylül ayı da <coughs> ay çok özür dilerim, önemli bir ay olduğu için sonuçlarını alma ihtimallerini çok yüksek görüyorum. Şimdi diyeceksiniz ki sadece evlilikler mi? Hayır, yani burada ilişkiler de var. Yani ilişkiler içerisinde de yani mesela bir evlilikte diyelim ki mesela çocukla ilgili bir mevzu var. Mesela eşiniz çocuk istemiyor diyelim. Bunun yanı sıra mesela bir grup böyle. Hani bir grup burada hani ya ben istiyorum ve hani yaşım daha geçmeden bir çocuk sahibi olmak istiyorum diyorsa yine mesela burada belki boşanmaya gidecek bir takım durumlar oluşabilir. Hamile kalırsınız, kişi istemez mesela. Bunu söyleyebiliriz. Bir de mesela aldatılma varsa evlilikte yine bunlarla da ilgili çözüme gidilmek istenecektir. Dediğim gibi konular bu şekilde özetlenebilir. Eğer hayatında bir çocuğu, bir ya da iki çocuğu olan bireyler zaten başka çocuk istemeyecekleri için hani burada ben bu evliliği de devam ettirmek istemiyorum ve ben daha çocuk sahibi olabilirim. Bunu baştan belki konuşmuştunuz ve kabul etmişti ama şimdi itiraz ediyor da olabilir. İnsanların halleri sürekli değişim gösterebiliyor sonuç itibariyle, biliyorsunuz siz de. Peki bu konu yani Eylül ayında çözülür mü? Evet, yani Eylül ayında burada sonuçları almaya başlayabilirsiniz. Zaten bir küslük var. Zaten bir ayrılma var. Yani onun getirdiği bir şey var. Duyguların biraz böyle arkada bırakılması var. Hani duygular hiç yok değil. Fakat artık konu daha realist bir yaklaşım gösteriyor ve baktığınızda burada sevgiye dair çok fazla kart görmüyoruz. Burada konu ne? Burada konu para, çocuk gibi dururken mesela çocuğu bir araç olarak, evliliğini sürdürme aracı olarak gören kişilerin de hayal kırıklığına uğramasını muhtemel kılan ve o kişi de eğer hayır ya ben yani çocuk sahibi olmak istiyorum diyorsa bu evlilikle ilgili kararlar alacağı bir ay olacaktır. Eylül ayını çok önemli görüyorum. Evet, yani burada şöyle bir durumun çok güzel aslında özetlendiğini görüyoruz. Adalet kartının altında ahlak çıkıyor. Yani siz bir takım ahlaksız durumlarla karşılaşmış olabilirsiniz ve bunu da sorgulayabilirsiniz. Nedir? Sizin hayatınızda olan bir kişinin sizi aldatmasıdır. Özellikle bu bir evlilikle taçlanmış bir şeyse ki burada daha çok evlilikleri anlatıyorum ben şu anda. Çünkü olayın örgüsü o şekilde gidiyor.
Dolayısıyla bunun hesabını sormak isteyeceksiniz. Fakat şunu söyleyebilirim size. Burada bir öfke duyma var. Burada bir intikam alma. Hani emek verdim ben bu ilişkiye, bu evliliğe, bu çocuğa. Ama ben şimdi bundan sonrasında yalnız kalıyorum. Burada bir intikam almayı ne diyor? Bunu ahlaklı bir şekilde adaletle çözünüz. Yani bunun çözümü ancak bu şekildedir. Şiddete başvurarak, sinirlenerek, öfkelenerek, işte kendinize ya da çevrenizdekilere zarar verecek şekilde hareket ederseniz buradan bir sonuç alamazsınız. Yani bu da nedir? Bu da sizin bir takım sınırları aşmanızdır. Oysa ki zaten karşınızdaki kişi sizin için sınırları aştıysa, size bir takım hatalar yaptıysa ve evliliğin başında konuşulan ya da ilişkinin başında konuşulan bir takım şeyleri yerine getirmiyorsa, yani mesela para konularında da biraz hani sizi sıkıyor olabilir. Bu da var. Mesela çocuk istemiyor olabilir. Sık sık küsüyor ve alıyor başını gidiyor ve size bir haber bile yollamıyor da olabilir. Hani bunları da içeren bir durum var burada. Dolayısıyla burada ay sen ne yapıyorsun, işte şöyledir böyledir, kapıları çarpmak falan, bunları istemiyor tarot kartı ve diyor ki size ahlaksızlık yapıldı ama sizin aynı hareketi yapmanız doğru değil. Sizin arayışınız ancak hızlı hareket etmek ve konunuzun çözümünü adalet sisteminizde aramak olacaktır diyor. Bunu da bir kenara yazıyoruz. Peki mucizeni seç kartı burada nasıl bir aydınlanma getirebilir bize konuyla ilgili olarak, ona bir bakıyoruz. Bu birinci destemizdi. Evet. İlahi enerji her an seninle, yani yapacağın harekette, gideceğin yolda ilahi sistemin senin yanında olduğunu unutma. Sistemin seni desteklemesine izin ver ve sana yolladığı mesajları takip et. Şu anda sistem sana aslında bir mesaj yolladı. Dedik sınırları aşma. Sen ahlak ölçütlerinde kal. Karşısındaki ne kadar senin ahlaksız olursa olsun senin arayışın ancak adalet sistemine güvenmekten geçecektir. Bir cümle, bir kelimede sana bir mesaj gelebilir. Hayat, gündelik hayat içerisinde. Yoluna çıkan enerjiler de sana yardım edecek. Bunun oluşması için anahtarı verdim ben size. Dolayısıyla kartımız da diyor ki mucizeni seç kartımız. Anahtar sende diyor. Bu durumun çıkışını ben sana anlatmaya çalıştım. Her şey yolunda olsun, her şey iyi olsun ama aşmamamız gerekenleri aşmadan kendi enerjimize ve çevremizde bizi destekleyen insanların enerjisine de güvenerek, inanarak devam edelim diyoruz. Bu birinci destenin sunumuydu. Size sevgilerimi yolluyorum. Görüşmek üzere. Bay bay.